Bir arkadaşım bana dedi ki, Allah aşkına dedi, bunu yayınlamayalım bu videoyu. Ben de ona şunu söyledim. Neden? Bana dedi ki zaten seven insanların üzerinde algı çalışması yapıyorlar. Bazı insanların sevgisini kaybedebilirsin. Kardeşlerim, Allah'a emin olsun. Ben sevgi böceği değilim. Beni kimse sevmesin. Ben doğru olduğunu bildiğim şeyi söylemekten asla vazgeçmeyeceğim. Cezaevinden çıkıp çok rahat bir hayat yaşayabilirken bile o anın şartlarında ülke için gerekli olduğuna inandığım en sert sözleri söyledim. Ülkenin gündemini adeta değiştirdim. Kardeşlerim, her zaman söylediğim gibi ben yıkılmaz değilim. Ancak bana güvenip bana yaslananların yıkılmasına asla müsaade etmem kardeşlerim. Sözde derin devletçilik oynayan birkaç tane çakalın, FETÖ'den cezaevinden çıkmış 3-5 kişinin, son zamanlarda da gayrimeşruya bulaşmış uyuşturucu işinde olan ve çeşitli gayrimeşru işlerde bulunan kişilerin yapmış olduğu algı çalışmayı bir merkezden yönetildiği ortadadır. Bu nedir kardeşim? 15 yaşında çocuklar bile bunun bir merkezden yönetildiğini anlayabiliyorken, bunun bir komplo olduğunu anlayabiliyorken, biraz evvel söylediklerimin bir suçlama değil, iğrençlik olduğunu anlayabiliyorken, makamı mevkisi olan değerli dostlarımız sadece bir kelimeyle bu iğrençlikleri durdurabilecekken adeta bizi tamamen ortaya serip diyorlar ki tepinin, üstünde daha çok tepinin. Ancak size şunu söylemek isterim. Ben çocukken yılan balığının nasıl avlandığını okumuştum. Şöyle diyordu. Yılan balığı hantal olduğu için, iri bir kütlesi olduğu için avlarını seri olarak yakalayabilme şansına sahip değil. Bazen baygın taklidi yaparmış. Bazen hasta taklidi yaparmış. Bazen de ölmüş taklidi yaparmış. Düşmanlarının gelip yaklaşmasına izin verirmiş. Hatta bazen ufak ufak ısırık almalarına da müsaade edermiş. Ondan sonra ise yaptığı son hamleyle düşmanlarını tamamen bertaraf edermiş. Kıymetli dostlarım, bana bunları yapanların ufak ufak ısırık almalarına izin veriyorum. Onlar ısırık almaya devam etsinler. Ancak size söz veriyorum. O ısırıklarda kopardıkları midelerine gitmeden onların gırtlaklarından onları çıkarıp alacağım.